Bu süreç patlak vermeden önce en son ne gün açıktınız?
13 Mart.
13 Mart günü açıldınız.
Evet, 14'ünde karar alındı, kapattık.
14'ünde kapattınız. 14'ünden bugüne kadar geçen süreç içerisinde ne gibi şeyler eksiltti hayatınızdan bu süreç ve ne gibi şeyler kazandırdı size?
Başta para. İnsanlar, kendi şahsım adına konuşayım. Zor günler geçirdim, ilk geçirdik. Yalnız benim avantajım ne çoluğum var ne çocuğum var. Kendimden başka biri yok olmadığı için de daha kolay atlattığımı düşünüyorum. Ama çoluğu çocuğu olan insanlar gerçekten zor günler yaşadığına inanırım bu sektördekiler bilhassa. Çünkü gün kazanıp gün yiyen insanlardır. Biz personelli çalışmayık. Biz sadece kız arkadaşımla beraber çalışırız. Daha rahat atlattığımızı düşünürük diğerlerine göre. Mekanımız küçük, giderimiz küçük. Bir birikimimiz vardı. Çok şükür idare ettik.
Kapalı olmak önemli değil. Herkes kapalıydı. Herkes aynı. Biz gene küçük esnaf. Yani yanımızda 2-3 kişi işler. Tabii bunlardan yükümlüyük, sorumluyuk. Elimizden geldiği kadar da karının maaşını aldık, çocukları ödedik. İşte biz bir şeyler vardı, onlarına tükettik. Ama biz şimdi herkes, bütün restorançılar, özellikle meyhaneciler gün işleyip gün yiyen insanlardı. Son dönemlerde hayat pahalılığından zaten meyhanecinin bir para kazandığı yoktu. Herkes zanneder ki dışarıdan işte 20 kişi görür. O 100 liradan 2000 lira. Bir kilo salatalığı meyhaneyi kapattığım gün benim son gün 14,5 liraya aldım ben. Bir kilo domates 13 lira. Patates bizim en doğal şeyimiz 6 lira. Portakal 5 lira. Yani meyhanecinin durumu işler açısıydı. Bu da üstüne tuz biber geldi. Birçoğumuz da açamayacak. Bak, birçok meyhaneci geri dönüş yapamayacak.
Bu süreçten sonra ne zaman açılacağını düşünürsünüz meyhanelerin?
Yani Haziran başı açılması gerekir. Zaten benim şeyim açılması zaten gerekli şu an. Yani ilk gün marketler açıksaydı restoranların da açık olması gerekirdi. Belli kurallar arasında. Atıyorum 50 kişilik bir restoran 20 kişi alırdı hayatını idame ettirecek şekilde ve böyle devam ederdi. Nasıl ki marketler sırt sırta çalıştı, Müşteriler sırt sırta onun içinde maskesiz günleri gördük. İşte sıcaklık ölçeri yokken girdiğimizi hatırlarız. Bunlar olan şeyler ama gün gelsin restoranta girince olmaz. Niye olmaz? Ben size söyleyeyim mi niye olmaz? İnsanlar içki içtiğinde bütün karakteri ortaya girer ve isyankar olacaklarından korktukları için açmazlar.
Bu dükkanın kirası 700 sterlin ayda devam eder. Anlatabildim? Şimdi bize 1500 lira meselesi girdi. Biz beceremedik, alamadık. Yani 3 tane sigortalımızla bir kuruş alamadık. Elektrik, buzluklar, işler 500-600 en kötü ihtimalle öyle geldi 2 ay. İlk Mart ayı 800 geldi. Nisan ayı 500 kusur geldi. Devam eder. Kira mal sahibi şey etmez. Yani beklemez. Onu enterese etmez. Şimdi bunlar birikti. Borçlarımız vardı. Şimdi insanlar tamam bizi rahatsız etmez. Allah razı olsun kendilerinden. Ama bilirler kapalı. Ben iddia ederim. Açtığımız gün başlayacak alacaklar gelmeye. Ödemezsen de alamayacaksın zaten. Yani bir daha ki adama 2000 lira borcun varsa da o malları attıysan, örneğin ben 8 tane yoğurt attım. 35 liradan 280 lira. Ben şimdi yoğurtçuya 1000 kusur lira borcum var. Şimdi ben bu adamına ne yüzünden para vermeden yoğurt isteyeyim? Bir örnek.
Hı hı.
Soğanlar yukarıda dün işte geldik kök temizliğe başladık. Taze soğan oldu. Toplasaydık onları bağ bağ yapsaydık 10 bağ çıkacaktı. Hepsini attın, limonunu, portakalını, meyveni, zepzeni, mezelerini, her şeyini attın.
Yani sıfırdan tekrar başlayacak.
Sıfırdan yeni. Bunu da dükkanı açacağın saat 3-5 bin lira parası.
Evet.
Şimdi doğal olarak bizi zaten şimdi gördüğümüz kadarıyla dezenfekte aleti, işte paspas, bilmem ne, en doğal. Yani önemli olan sağlıktır. Sağlık biz yani pek de şey etmedik ilk kapandığımızda. 14 gün dediler. Dedik 14 günde kimse batmaz. 14 gün oldu 21, 21 oldu 40, 40 oldu 60 ve uzar uzar gider. Yani şimdi devlet bize ne yaptı? En önemlisi o.
Ne yaptı?
Hiçbir şey. Meyhanelere eğer sen pazarı açtıysan 17'sinde, ben 18 yıl pazarcılık yaptım.
Yani Pazarcılar Birliği Başkanı yeni alımı alnından öperim. Mücadelesinden dolayı ve açtırttı. En son açılması gereken yer restoranlardan önce açılıyor. Helal olsun. Çünkü o çocuklar da perişan oldu. Orada bir yığın üretici, bir yığın bu işten ekmeğini geçinen insanlar. Türkiye'de sokağa çıkma yasakları, pazarlar açık. Bilmem neler açık. Berberleri açtı. Her gün 60-70 kişi ölür hala daha Türkiye'de. Her gün 2000 tane, 1500 tane, 3000 tane pozitif çıkar Türkiye'de. Ve her yeri adamlar AVM'leri açtı. Bizim burada çok şükür, bak yiğidi öldür hakkını ver, iyi bir dayanışmayla, iyi bir çalışmayla Sayın Sağlık Bakanı Ali Pilli'nin de ben alnından öperim. Adam belki de 2 ay evine gitmedi bu işte. Ve biz 20 gündür, bir aydır ne pozitif görmedik. Sen bir Haziran'da kapıları açıyor. Uçakları, gemileri. Öyle duyduk. Restoranlar aynı gün. Ne olacak? Yarın gelecek oradan pozitif çıkar. Bak restoranları açtık, pozitif çıktı. En önemlisi bakın çekin meyhaneyi. Burada 6 tane masa var. Açacaydın, ufak ufak başlatacaydın bizi de. Damlasın dudağımıza bir yudum su. Biz de hayatta kalalım, ayakta kalalım. Siz bize damlatmadınız bırak, önümüzdeki suyu da aldınız. Kuruduk. Şimdi gel de ki bak 13 tane masam var, 6'sına müşteri alacağım. Gel 7 masa bulursan kes asgari ücret cezanı.
Yani ayakta kalmanız için bir küçük
Bir şeyler yapması lazım. Hazır paket servis. Ya bu Lefkoşa'da en az 60 tane 70 tane mekan var, paket servis yapar. Bizi halk meyhaneci bilir.
Kimisi açıp batacak, Allah göstermesin. Kimisi açmadan batacak. Ayakta duranlar da yoluna devam edecek ama 100 lira kazanırken 20 lira kazanmış olacak. Bakın size ben bir şey söyleyeyim. Ben burayı yaklaşık 12-13 sene evvel açtım. 13 sene evvel bu memlekette 3 tane meyhane var iken, 4 tane meyhane var iken şu an 50 tane meyhane var Lefkoşa'da değilim. Tabii bu pasta bölündükçe bölünür. Rekabet olduğu için de fiyatlar cazip kalır. Bugün herkes evinde yaşadı ve neleri kaç aldığını görmüş durumdadır. Bugün meyhaneye gidip de 20 çeşit meze, 6-7 çeşit ara sıcak, full kebap yemek 100 liradır. Bunu evde kimse yapamaz.
Zaten bizim yapmamız da abesiydi. Zararına ziyanına bu işleri götürmeye çalıştık. Yalnız ben 2019'un ocağında karar aldım. Gündüze de çevirdim işimi. Günde 20 saat her gün dükkanda çalıştım. Kimseden bir medetim yok. Ama bu insanların yanında duracak bir hükümet de yok. Hükümet sadece arabada geçip selam vermek, cenazelere gidip popülaritesini artırmak ama halka yapabileceği hiçbir şey yoktur. Halka ancak yollarda yama yaparlar. Halka ancak trafik ışıkları yanarsa onları onarırlar. Ama başka bir şey de yaptıkları yoktur.
1 Haziran'ı ne için düşündü hükümet? Bak onu da söyleyeyim sana. Şimdi yaz geldi. Meyhaneciler atlayacak artık dışarı. Dışarı. Sokak. Sokak meyhanesi bilin.
Masalar açık havada olacak.
Masa açık havada olacak. Seyrekleştirebilin de kendini. İstediğin gibi. Anladın mı? O attı üstünden yükü. Sen devlet olarak daireleri ne için açtın? Gelmezse sana gelir, ödeyemem memurunu. Öyle mi? E bize gelmezse gelir, biz nasıl yaşayacağız? Yani ben özellikle birkaç tane isim var benim. Mesela siyasi çok değer verdiğim. Mesela Hasan Taçoy gibi. Mesela ben Hasan'dan çok daha fazla bir şeyler beklerdim. Küçük esnafı, çünkü kendi esnaf çocuğudur. Terzi Yusuf'un oğludur. Yıllarca esnaflıktan geldi buralara. Esnafı çok iyi bilen adamdır. Sen bugün inşaatları açtın. 60 kişi işler orada. Getirir tuğlayı. Git bak bakayım yüzünde maske var mı? Getirir tuğlayı, getirir çimentoyu. Daha mı sağlıklı? O çocuklar çıkacak, iş bitince gelecek marketten alışveriş yapacak.
Evet. Peki son günlerde bazı meyhane sahipleri meyhaneyi eve taşımak diye bir eylemden söz eder.
O olacak iş değil ya, ona çok tamah etmeyin. Yani bugün 20 çeşit mezeyi ara sıcağı yollamak için 2 tane adam ister. Sadece apartmanın 3. katına çıksın. Benzin parası var bunun, adam parası var bunun. Bunların bir de alınışı var. Yani bunu yapacak adama acırım sadece. Boşa hizmet etmiş olacak. Boşa da değil, kendi eksisine hizmet etmiş olacak.
Peki son soru, meyhaneler açılana kadar ki olan süreçte zaten insanımız evinde mangalını yakar, bir şekilde yakabilen yakar, yakamayan daha farklı kendi çapında mezeler oluşturarak içmesine devam eder.
Yakabilen yakar.
Siz yılların meyhanecisi olarak onlara evde taki meyhaneler açılsın önerebileceğiniz meze türü var mı evde yapabilecekleri?
Vallahi gözyaşından başka bir şeyle içmesin de çünkü bundan sonra hep ağlayacak.
Eşim bir ay, 3 hafta evvel, 2,5 hafta evvel klinikte çalışır. Doktor dedi açıyorum. Benim hanıma dedi git işte bu dezektefe ayaklı. Benim hanım arar 1300 lira, 1250 lira, 1400 lira. En ucuzu 1200 kusur lira. Paspas, affeden 60'a 40, 400 lira, 600 lira. Şimdi bakarım aradan ne değişti? Ne değişti ki? 2,5 hafta sonra o makine 240 liraya kadar düştü, 1280 lira olan makine. Ne değişti? Şu anda açın interneti bakın, reklam verin 240, 260, 280. Hani 1300'üdü? Hani 1500'üdü? Geçirene geçirdiniz. Şimdi ben ilk başta onlardan korktum. Yani ben açsam koyacağım 15-20 paket fırın kebabı. Bir baktım, bir hesapladım, isterim 4000 lira. Adam başı 1000 lira istedin şeye, testlere. İlk geri çekti hükümet. Anladın? Onun için
1 Haziran'ı bekleyeceksiniz.
beklesek ne olacak? Yani ben onu da merak ederim.
Evet.
Yani açtığımızda ne olacak? Açtığımızda stres, borç stresleri başlayacak. Borçlarımızı kasabımız arayacak.
Yani açma da bir çare olmayacak.
Açma da bir çare değil abi. Ha ilk etapta sen iyi bir meyhane müşterisisin. Seven. Özlemişsindir eminim en az bizim kadar. İlk etapta belki de 10 günün içinde 3 defa gideceğim. Anladın? Ama o bütçen yetmeyecek abiciğim. Bütçen yetmeyecek. Hayat o kadar bir pahalı oldu ki. Anlatabildim mi?
Yani bu ekonomik kriz etkileyecek insanların bu alışkanlığını da.
Tabii ki. Tabii ki tabii ya. Tabii ki.